Amca, gidiyor musun?
Burada oturmamın kimseye bir faydası yok. Zaten abim de...
Uzatmayın bu dargınlığı artık. Koca adamlarsınız. Hiç yakışıyor mu size?
Bu meseleye karışmayın siz. O abimle benim aramda.
Neden bana öyle bakıyorsun?
Dün. Şoförler hakkında o konuşmaların. Babama haber dahi vermeden kendi başına işe kalkışmaların. Neden bu hırs?
Neden bahsediyorsun sen? Ben sadece iş yürüsün diye uğraşıyorum.
Abla, kendine niye bunu yapıyorsun? Neyin intikamını almaya çalışıyorsun?
Aman Hazar, ne bu saçmalık şimdi? Bir an önce bir şeyler yapmak gerekiyor. Her geçen gün daha da zarara giriyoruz. Tamam, benim çözümümü beğenmediniz. E siz ne yapıyorsunuz peki?
Azam Bey'den haber bekliyoruz.
Peki, bekleyelim bakalım.
Rıza.
Buyur beyim.
Burada sizden çok para alan yok. Bir sıkıntıya düştüğünüzde ilk bana gelmiyor musun?
Öyle de beyim. Oralarda bize bir şey olsa anamıza, bacımıza, çoluğumuza, çocuğumuza ne olur? Ne yer, ne içerler?
İyi de bu iş böyleydi zaten. Bu iş tehlikeli. Baştan beri biliyordunuz bunu.
Git söyle arkadaşlarına. Hemen yüklemeye başlasınlar.
Ama beyim...
Başlasınlar dedim. Hepinize sigorta yapılacak. Konvoyun güvenliğini sağlamak için yol boyunca helikopterler takip edecek. Elimizden gelen bu. Ama eğer hala istemiyorsanız...
Yok be Azzam. Topu topu üç dört saat geciktik. İş yeniden başladı ya, önemli olan bu. <laughs> Bak, bak ne diyorum Azzam. Hazır her şey yoluna girdi. Seni İstanbul'da bir misafir edelim ha? Zilan'ı da görmüş olursunuz. Olur. Olur, bekliyoruz. Evdekilere selamlar. Haber ver Asya Hanım'a. Tırlar yola çıktı.
Peki efendim. Asya Hanım, Hasan Bey haber vermemi istedi. Tırlar yola çıkmış.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben de çıkıyorum.